Merhabalar, bu dersimizin başlığı reklam kampanyalarının oluşturulması. İşleyeceğimiz konulara bakacak olursak, reklam kampanyalarının oluşturulması, pazar yerleri reklam kampanya araçları, pazar yeri hedef kitlesi ve reklam kampanyası oluşturulurken dikkat edilmesi gerekenler. Reklam kampanyalarının oluşturulması. Çok satıcılı online pazar yerlerinin temel amacı müşterileri ilgili satıcılarla eşleştirmektir. Bu aşamada reklam kampanyaları satıcıların hedef müşterilerini bulmalarına yardımcı olan kritik bir süreçtir. Ayrıca ücretli reklamcılık e-ticaret platformlarının ana gelir kaynağıdır. Global ve yerel pazar yerlerinde reklam en karlı hizmetlerden biri haline gelmiştir. Çok satıcılı pazar yerlerinde reklamcılığı gelir kaynağına dönüştürmek için platformdaki satıcılara rekabet avantajı sağlayan araçlar kullanılmalıdır. Sosyal medya pazarlaması, farklı büyüklüklerdeki işletmelerin potansiyel müşterilere ulaşmak için kullandığı bir yöntemdir. Şirketlerin ürün veya hizmetlerini tanıtmak için sosyal medya ağlarını kullanma iş uygulaması olarak da tanımlanabilen sosyal medya pazarlama, müşterilerle sosyal medyada etkileşim stratejileri geliştirmektir. Bu pazarlama yöntemi işletmeler için büyük başarılar sağlamakta ve sadık müşteri sayısını arttırabilmektedir. Pazar yerleri reklam kampanya araçları. Pazar yerlerinde reklam stratejilerini uzun vadeli ve kısa vadeli araçlarla doğru bir şekilde oluşturmak için satıcıların hedefleri ve iş bağlamı önemlidir. Reklam için satıcıların ürün ve hizmet kategorileri en iyi reklam araçlarının temel setini tanımlar. Satıcıların hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olacak araçlar markanın görünürlüğünü ve satışlarını arttırır. Yeni müşterilere ulaşmak için de bir basamak niteliğindedir. Pazar yerleri araçlarının temel avantajları şunlardır. Yeni müşteri. Reklam kampanyaları satıcıların trafiklerinin artmasına ve çoklu pazar yerinde arama yapmayan yeni müşterileri kazanmalarına yardımcı olur. Bunun için alıcıların farklı pazar yerlerinden ürünleri karşılaştırmalarına izin verilmesi, üçüncü taraf platformlar ve alışveriş dizinleri kullanılabilmektedir. Çapraz satış. Reklam kampanyaları araçları satıcıların reklamlarını çeşitli kanallarla otomatik olarak birleştirir. Çapraz satış ve ortalama satışları arttırmak için çeşitli bannerlar ve etiketler sağlanır. En çok satanlar ve satışta olanlar, en yeni ve önerilen ürünler, benzer, en popüler ve son görüntülenen ürünler gibi reklam uygulamaları o ürünlerin satışlarını arttırır. Blog.
Satıcının markasını ve ürünlerini çok satıcılı pazar yerlerindeki görünürlüğünü arttırmaya yardımcı olan bloglarda tanıtım yapan bazı araçlar vardır. Satıcıları ve ürünlerini bloglarda tanıtmak, satıcıların dijital reklam stratejileri arasında bulunmaktadır. Arama. Online pazar yerlerinde başlık arama reklamları araçları da bulunmaktadır. Bu özellik müşteri sorgusuna bağlıdır. Satıcıların marka bilinirliğini arttırmasına, müşteri sadakati oluşturmasına ve ürünleri tanıtmasına yardımcı olur. Reklamı yapılan öğe, e-ticaret pazarı arama sonuçlarının üst kısmında görünür. Alışveriş yapan kullanıcılar reklamı tıklar. Bu aşamadan sonra tanıtılan markayı ve ürünleri gösteren bir arama sonuçları sayfasına gelir. Araç belirli ürün sayfalarına bağlı olduğundan desteklenmediğinde bu ürünlerin organik görünürlüğünü teşvik eder. Satıcılar için genel tıklama oranını, satışları ve reklam harcamaları getirisini arttırır. Pazar yeri hedef müşteri kitlesi. Reklamların verimli bir şekilde hedeflenmesi yalnızca çok satıcılı pazar yerlerindeki her satıcı türü için doğru kitle segmentasyonu ile mümkündür. Platformun topladığı ziyaretçilerin davranışları ve satış raporları ile ilgili veriler, satıcıların hedef müşterilerinin özelliklerini ve ihtiyaçlarını tanımlamalarına yardımcı olur. Bu verilerde ürünlerle ilgili bir öğeyi beğenen, hedef müşterilerin belirli yerleri ve demografik özellikleri, müşterilerin satın alma ve niyet verileri, satıcıların hedef kitlesi için en uygun reklam kanalı gibi bilgiler yer alır. Online pazar yerleri reklamları satıcıların hedeflerine ve müşterilerin ihtiyaçlarına göre tasarlamaktadır. Bazı pazar yerleri satıcıların sosyal medya üzerinden paylaştığı linklerle mağaza ve ürün serileri hakkında farkındalık oluşturur. Sosyal medya desteği satıcı mağazalarına tıklama ve trafik yönlendirir, daha geniş bir tüketici grubuna ulaşılabilir, dönüşüm oranlarını arttırır. Görüntülü reklam araçları satın alma aşamasında kullanılabilir. Alıcıların özel ilgi alanlarını hedeflemeye yardımcı olur. Müşterilerin satın alma düşüncesini etkiler ve aramalar sonucu satın alma kararı veren müşterilere ulaşmaya izin verir. Bazı araçlar pazar yerindeki satıcı trafiğini arttırmak için ana sayfaya bannerlar yerleştirir. Arama tabanlı reklamcılık, mevcut müşterilerin ilgisini çekmek ve bunu bir satın alma işlemine dönüştürmek için en iyi araçtır. Satıcıların reklamlarını müşterinin aradığı anahtar kelimelerle ilişkilendirmeye yardımcı olur.
Araç, müşterilerin arama sorguları tarafından yönlendirilir. Alışveriş yapanlar Google'da öğe aradığında arama motoru aramalarına en yakın öğeleri arar. Yöntem bir tıklama başına maliyet modeline dayanır. Her bir satıcının tanıttığı ürüne teklif tutarları atanır ve alıcılar reklamları tıkladığında o ürünün teklif tutarı satıcının reklam bütçesinden düşülür. Belirli ürünleri arayan alıcıları hedefleyen yöntem, alıcının satın alma niyetini yansıtan anahtar kelimelere odaklanır. Reklam kampanyalarında dikkat edilmesi gereken hususlar. Online pazar yerlerinde reklam kampanyaları, bazıları yukarıda bahsedilen pazar yerlerine özgü reklam araçları ile oluşturulabilir. Bunun için pazar yerleri reklam maliyetleri çıkarmaktadır. Reklam stratejileri verimliliğine odaklanan bu araçlar, satıcılar için kısa ve uzun vadeli satış hedeflerine göre optimize edilir. Pazar yerlerindeki satıcılar reklamcılık verimliliklerini nasıl ölçeceklerini ve en çok nelere dikkat etmeleri gerektiğini bilmelidir. Reklamla ilgilenen müşteri sayısı, reklamların getirdiği gelir, satışların reklam maliyeti ve reklam harcamalarının getirisi gibi veriler reklam kampanyaları oluşturmak için temel oluşturur. Reklam kampanyalarında ayrıca gösterimler ve tıklamalar, reklam maliyetleri, siparişler, gelir ve arama terimi analizi gibi farklı veriler de dikkate alınmaktadır. Online pazar yerleri trafiğini satıcıların mağazalarına yönlendiren ve görünürlüğü arttırmaya yardımcı olan reklam araçları ile satıcıların tanıtılan ürün listeleri organik arama sonuçlarında görünür. Reklam kampanyaları ayrıca reklam türünün seçildiği alandır. Pazar yerinde metin, fotoğraf ve video reklamları seçilebilir. Kampanyanın boyutu reklam bütçesiyle bağlantılıdır. Reklam kampanyaları dersimizin kısaca özetine bakarsak, reklam kampanyalarının oluşturulması, pazar yerleri reklam kampanya araçları, pazar yeri hedef kitlesi, reklam kampanyası oluşturulurken dikkat edilmesi gereken hususları incelediğimiz bir dersi bitirdik.